Nasıl olacak da? Ben bunları görseydim buraya oturmazdım. Evet arkadaşlar, rahmetli Ahmet Ünal abimizin ailesine halkımız başsağlığı taziyesinde bulunuyorlar. Halkımız oldukça çok kalabalık. Şöyle yanaşın da birbirinize açık kalmasın. Sen burada dur. Yok. Evet. Hasan Çolak. Evet. Görmüş olduğunuz gibi halkımız başsağlığı taziyesinde bulunuyorlar.
Bir de biraz açık olsaydı daha iyi olurdu.
Açık olacağız. Bir de bayağı bir evet kalabalık. Haberim var.
Sayın Spikerim.
Çekilin oğlum. Çekilin oğlum. Çekilin oğlum.
Sayın Spiker.
Çekilin.
Sayın Spikerim ne haber?
Sağ ol Yılmaz abim. Allah Allah kabul etsin Yılmaz abim. Evet.
Ya merhaba abi.
Merhaba Hüseyin'im. Merhaba, hoş geldin. Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol Naci abim. Allah razı olsun. Evet. Sağ ol kardeşim. Halkımız e, başsağlığı taziyesinde bulunuyorlar. Allah kabul etsin kardeşim.
Allah.
Hayrını. Evet.
Ya yok, suyunu bitirmiş.
Kim?
Oğlum.
Bitirsin bakalım, yine alırız ya. Evet. Görmüş olduğunuz gibi çok kalabalıktı cenazemiz. Rahmetlinin cenazesi çok kalabalıktı.
Koy koy. Dur ver ver ver. Hayır,
Bugün erken kaldırdık. dokuz buçuk gibi cenazeyi. Çünkü hava çok sıcak. Çektim Necat, Necat abim, çektim abim. Sağ ol kardeşim, sağ ol Ramazan abim.
Dur sen beni eve bırakır mısın?
Evet.
Bırakamam, yer yok benim. Ne? Yer yok taşıyım.
Geç dayı. Gelmişler dayı, ne oğlum çocuk işte.
Damperli kasa olsa alırdım.
Evet.
Ben kendimi.
Sağ ol Hasan abi. Çekil oğlum, çekil oğlum.
Baba.
Hey. Ha. Tamam hadi varırım ben hadi.
Dede bizim oraya geç.
Tamam.
Kahvaltı yapalım.
Tamam, tamam, tamam hadi. Evet, görmüş olduğunuz gibi Başsağlığı taziyesinde bulunuyorlar halkımız. Ahmet Ünal abimizin Allah rahmet eylesin. Çok üzücü, üzdü bizi. Üzücü bir ölüm öldü. Allah çekiyorum Ali abi, çekiyorum. Hadi hayırlı günler abi. Rahmetli yangına müdahale ederek sağ ol talibim hayatını kaybetti. Sağ ol. Hoş geldin Ramazan abi. Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. İyiyim İbo, hoş geldin kardeşim. Sen de hoş geldin kardeşim. Heh. Sağ ol enişte, geçmiş olsun enişte. Cümlemizde.
Kolay gelsin.
Senin de başın sağ olsun kardeşim. Sağ ol kardeşim. İyiyim Rıfat'ım, sağ ol.
Şu arabayı bir alsınlar da millet bir çıksın ya.
Araba milletin soğunu alman lazım. Sağ ol kardeşim. Mehmet'im hoş geldin.
Sen nereye gidiyorsun ya? Hoş geldin.
Hoş geldin Kenan kardeşim.
Oğlum getireyim mi?
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Aldım ben. Ben aldım kardeşim. Evet. Aleykümselam işte. İyiyim, halam olsun. Evet. Ali Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Çok şükür, çok şükür.
Oğlum bak yaklaş. Oo Cengiz'im hoş geldin. Cengiz'im hoş geldin. İyiyim çok. Yavaş yavaş. Kalmadı oğlum. Saatin günün kalmadı. Bugün yerinde de göremedim seni.
Ne öğrenmem var?
İyiyim ben memnunsun sağ ol. Nuri. İyiyim Mustafa'm. Sağ ol, görüşürüz. Sağ ol Derviş abim.
Ben Yakup değil.
Lan, lan Kamil. Ne biçim konuşuyorsun lan lan Yakup Bey değil.
Ne diyor lan işte bu?
Ya bu adama bir derli düzen ver ya. Sen Mevlüt abi eniştesisin bak.
Onun düzenini Allah vermiş. Ben bir şey yapamıyorum.
Öyle mi? Değiştiremiyor yani bundan sonra.
Devriş hoş geldin Devriş. Hoş bulduk Mevlüt. Allah razı olsun. Hoş geldin ya.
Evet. Evet arkadaşım.
Çek Yakup abi.
Çekeyim Mehmet'im, çekiyorum, çıkıyorsun. Çıkıyor Mehmet'im, çıkıyor.
Herkes yakışıklı Yakup hediye diyor ya.
Hı? Çek abi çek. Benim hediyem olsun sana, çek. Vallahi çek. Vallahi çek, hadi hediyem olsun.
Ben bunu
Hadi. Hadi. Sağ ol. Hoş geldiniz. Hanım hoş geldin. Ya, çok şükür. Çok şükür.
Selamünaleyküm abi.
Evet.
Selamünaleyküm Yakup.
Aleyküm selam kardeşim.
Görüşmek üzere.
Hoş geldin kardeşim.
Kardeşim.
İyisin değil mi kardeşim? Sağ ol, sen de Allah'a emanet ol kardeşim.
Görevine devam.
Hadi.
Hala.
Oo Erdal'ım.
Buldun, buldun yakışıklı çocuğu böyle çekiyorum.
Dayımın kuzusu hoş geldin. Evet.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam kardeşim. Aleyküm selam.
Ne yapıyorsun Mustafa?
Aleyküm selam dayımın kuzusu. Sağ ol. Aleyküm selam. Sebat abim. Sağ ol Harun'um, sağ ol. Evet. Ee, cenazemiz çok kalabalık.
Nasılsın Yakup'um, iyi misin?
Ne oldu Hasan'ım? Çok şükür. Yok. Hadi.
Ne diyor?
Evet.
Hani bir beğenmesin.
Hüseyin abim, afiyet olsun Hüseyin abim. Allah razı olsun, ben aldım Hüseyin abim. Sağ ol Hüseyin abim, sağ ol. Şerom hoş geldin, merhaba. Sağ ol Selahattin abi. Hadi. Ramazan'ın başı sağ olsun bu arada senin.
Dostlar sağ olsun Yakup abi.
Tamam. Evet arkadaşlar, e, halkımız çok kalabalık. Yani e, bayağı bir sürüyor başsağlığı taziyesi. Üçüncü posta, dördüncü posta gurbetçilerimiz geldi. Köyümüz çok kalabalık. Görmüş olduğunuz gibi.
Ne oldu Hüseyin'im?
Seni göreceğim ben.
Tamam ya, o önemli değil ya. Tamam görürsün sonra. Kaç lan? Evet. Selim hoş geldin. Başın sağ olsun bu arada. Sağ olun işte.